Arkadaşlar hepinize günaydın. Bursa Kuş Pazarı ve Tavuk Pazarı. Yoğunluğu görüyorsunuz. Sabah saat altı. Pazar yeni yeni hareketlenmeye başladı. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce beğeni tuşuna basıp kanalımıza üye olursanız sizlere daha iyi videolar, daha başka şehirlerde videolar çekmemize yardımcı olursunuz. Hepinize teşekkürler. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın, hoş geldin.
Nasıl fiyatlar söyle bakalım duysun arkadaşlar.
Efendim?
Fiyatlar nasıl söyle bakalım duysun arkadaşlar.
Fiyatlar e, siyah olan dört yüz, öbür şu boğma olan sekiz yüz, öbürleri takımı sekiz yüz, sarı takımdan sekiz yüz.
Yavrularımız?
Bak burada sarılar şöyle de görebilirsin yani.
Maşallah.
Yavrular, ya, sarı yavrular, yani şöyle söyleyeyim.
Yavrular
Şu dört yüz, bunlar, bunlar beş yüz, bu da iki yüz lira.
iki yüz lira. Eyvallah. Bereketli olsun abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Takım dört yüz elli T L. Beyaz Dragon. Evet, fiyatları alalım.
Evet. Takım takım fiyatlar bin lira.
Burası.
Alacalar dört yüz lira. Diğerleri üç yüz lira olur.
Bunlar
İşlemeliler iki bin beş yüz lira olur. Mürsevetler bin beş yüz lira.
bin beş yüz.
Dragonlar var.
Bunlar
Takım bin lira.
bin lira. Aşağısı
Ardezyonlar bin lira. Tane iki yüz elli lira milomaslar.
burası.
Ambariler tane bin lira.
Tane bin lira. Maşallah çok güzel ya.
Takım bin lira.
Ay maşallah. Burası
Platinler iki yüz lira. İspirler iki yüz lira.
kariyer.
iki yüz lira kariyer.
Bereketli olsun Alper. Çok güzel.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Evet. Fiyatları alalım.
Merhaba ağalar. Abiler, e, fiyatlar üç yüz lira takım. Öyle ortalama.
Burası.
Orada iki yüz lira takım var.
Beyaz postalar.
Abi beyaz da elli liradan başlıyor tane, yüz lira gibi. elli yüz arası onlar bakıcı postalardan. Ama iyi yani, fena değil fiyatlar.
Güvenin bakıcıları iyidir hakikaten. Ben kendim de aldım zamanında.
Bakıcılardan fazlalıkları çıkartıyoruz. Hep yani bakıcı yavrular.
Hep süs kuşu bakmış hayvanlar.
Aynen bakıcı şeyine garanti veriyoruz. Burada var bir şeyler. Balonlar var. Takım bin lira, bin beş yüz lira. Kanat postalar var. Takım üç yüz lira, sekiz yüz lira. Bir takımı satıldı zaten. İspirler var, takım iki yüz lira gibi, dört yüz lira gibi. Değişiyor fiyat.
Nihat Başkan.
Buyurun efendim.
Bizi, bizi çekmezsen olmaz.
Sizi de çekeyim tabii ki.
Yani sana şimdi bak sen gelip bizi çekmezsen olmaz abi.
Onları, onları meşhur et.
Selamünaleyküm.
Bu, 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 bunlar bedava değil mi?
Meşhur et onları.
Aa, aa, bedava uygun fiyatlıyız abi biz, uygun.
<laughs> Ha, uygun fiyatlı. Tamam.
Damızlığa hazır. Bak bu en büyük damızlığımız abi.
Ha. Ha.
Bu arkadaş yardımcı oluruz yani, hiç sıkıntı yok.
Ü, ü, üç tane damızlık hazır.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Görüşürüz.
Patron fiyatlar nasıl?
Öyle şey değil. Al bak da ondan sonra şey bak. Hani.
Fiyatlar nasıl?
İki takımı sonra iki buçuk. İki takımı.
İki takım iki buçuk. Selamünaleyküm. Ne kadar fiyatı? altı yüz çift. altı yüz. Yumurtlayacak mı dişi?
Dişi mi?
Ha. Bunlar iki yüz T L tane.
yedi yüz elli.
Kanatları açık yalnız.
Ne kadar yavrular?
Hangilerini istiyorsun sen?
Çeşit çeşit.
Mavi kuyruk şeyler.
Mavi.
Mavi kuyruklar yüz.
Tamam.
Beyazlar yüz elli, kara kanatlar yüz elli, paralar üç yüz.
Paraları üç yüz. Murat Bey hayırlı işler. Mehmet abi hayırlı işler.
Nasıl Mehmet abi fiyatlar? Kaçtan başlıyor? iki yüz elliden yukarı doğru gidiyor. Burası yüz elli liradan başlıyor tane. Ne kadar çiller?
Abi çilliler sekiz yüz lira.
sekiz yüz. Beyazlar?
Bu beyaz satılık değil, bu satılık. üç yüz lira tek.
Ay maşallah. Selamünaleyküm. Ne kadar fiyatlar abi?
iki yüz elli lira.
Takım olarak mı? Takım olarak mı?
Tek.
Tek olarak.